Cinayetin en üst seviyesi kusursuz bir mazeret yaratmaktır. Bu yüzden Jack karısını öldürmeye hazırlanırken eldivenlerini soğukkanlılıkla giyer. Anna'nın dikkati dağıldığı anda Jack sessizce yaklaşır, ellerini boynuna geçirir ve sıkar. Kadının öldüğünden emin olunca dışarıdan içeri girilmiş izlenimi yaratmak için balkona çıkar, camı kırar ve kilidi açar. Odayı özenle dağıtarak bir hırsızlık sahnesi oluşturur ve tüm mücevherleri bir kutuya doldurur. Tam o sırada sessizliği delen bir kapı zili çalar. Kapıdaki Jack'in hem suç ortağı hem de sevgilisi Jenny'dir. Jack kimseye görünmediğinden emin olur ve Jenny'e derhal Anna'nın kıyafetlerini giymesini söyler. Plan kusursuz işlemektedir. Havaalanında kimliklerini gösterirler. Böylece görevliler onları farkında olmadan sessiz tanıklara dönüştürür. Tam o sırada yüksek sesle tartışmaya başlarlar. Bu çevredeki herkesin dikkatini çeker. Jenny uçağın kalkmasına dakikalar kala herkesin içinde Jack'ten ayrıldığını ilan eder. Böylece Jack cinayet işlendiğinde orada olmadığını kanıtlayan kusursuz bir sahne yaratır. Jack ıssız adaya vardığında cinayetle bağını koparmak için mücevherleri okyanusun derinliklerine fırlatır. Her şey planlandığı gibi ilerlemektedir. Ancak eve döndüğünde polislerin inceleme izlerini görür.